Alaaddin, demek burada saklanıyordun. Teslim ol. Kaçacak bir yerin kalmadı.
Hehehehe. Sen öyle san fakir. Şimdi senin işin bitti. Okus pokus. Fakir cüce olsun tokuz. Artık bir karınca kadar küçüksün. Şimdi seni ezeceğim ve öleceksin. Gel bakalım buraya fakir. Şimdi seni ezeyim de gör.
Hayır! Alaaddin ne olursun beni öldürme, ne olur. <laughs> Yardım edin. Ne olursunuz yardım edin.
He, evden sesler geliyor. O ses de ne? Hey, ne oluyor lan burada? O sesler de ne? Sen de kimsin? Ne yapıyorsun benim evimde?
He? Hiç öyle geziniyordum yani. Öylesine geziyordum.
Hayır, yardım et. Öldürecek beni. Yardım et ne olursun.
O ses de neydi?
Şey ufaklık ben çıkarttım o sesi. E ben bir filmde oynayacağım da onun için antrenman yapıyordum biraz. Mesela bir daha yapayım. Yardım edin lütfen, yardım edin bana. Gördün mü?
He, tamam. Anladım bayım. Aşağıda bir lamba gibi bir şey buldum. Acaba bu lamba sizin mi bayım?
Hayır, o lambayı benden uzak tut. Ee, e, o lambayı benden uzak tut dedim velet. Ee, bana bir şeyler oluyor. Olamaz.
He? Ne oldu ya? Ben ne yaptım ki az önce? Nereye kayboldu bu adam? Sen de nesin böyle ufak şey? <laughs> Ne kadar da ufak.
Sensin lan o ufak şey. Boyum kısa olabilir ama yaşım senden büyük, tamam mı?
Tamam tamam kızma. <laughs> Seninle beraber oyun oynayalım mı? Çok eğlenceli olur.
Hayır, bırak beni pis mutant. Git peşimden. Git başımdan pis mutant.
Gel buraya, oyun oynayacağız.
Öf, nerede kaldı bu fakir ya? Nerede kaldı? Acaba başına bir şey mi geldi?
Yardım edin. Öldürecek bu çocuk beni, yardım edin. Yardım edin.
Neredesin sen? Gel buraya, bulacağım seni. Neredesin?
Zengin yardım et lütfen.
He? Sanki fakirin sesini duydum. Siz de duydunuz mu Yusuf Müdür?
Evet zengin, ben de duydum. Zengin buradayım, yardım et.
He?
He fakir? Bu ne hal fakir? Fakir ne oldu sana böyle? Kim yaptı sana bunu?
Zengin, Alaaddin beni bu hale getirdi. Alaaddin'i bu çocuk lambaya hapsetti. Ama lambaya hapsetmeden önce Alaaddin beni bu hale getirdi. Ufacık oldum, şuna baksana. Karınca kadar boyum var.
Fakir peki lamba nerede? Alaaddin'e hapsettiğin lamba nerede?
Şu arkadaki evde zengin. Alaaddin'i lambanın içine hapsettik. Ama ben bu halimden nasıl kurtulacağım ya? Ufacık oldum. Böcekler beni yerse ne yapacağım?
Yusuf müdür, Alaaddin'i yakaladığımıza göre siz artık merkeze gidebilirsiniz. Biz de fakire eski haline döndürmeye çalışalım. Her şey için sağ olun. Bize çok yardımcı oldunuz.
Ne demek zengin? Biz görevimizi yaptık. Değil mi Sarp?
Evet Yusuf müdürüm. Yine olsa yine yaparız. Bizim için hiç sorun değil.
Tamam, sağ olun Yusuf müdür ve Sarp. Her şey için teşekkür ederim. Haydi görüşürüz.
Görüşürüz zengin.
Fakir, gel seni eski haline çevirmeye çalışalım. Lambanın yanına gidelim haydi.
Gelin sizi lambaya götüreyim. Lamba benim evimde. Alaaddin'i ben yakaladım.
Tamam, haydi gidelim.
Gelin takip edin beni. İşte lamba burada.
Çıkartın beni buradan. Lütfen çıkartın. Zengin ve fakir çıkartın dedim size. Bitireceğim lan sizin işinizi. He? Alaaddin gerçekten de lambanın içinde. Vay be. Alaaddin'i lambanın içine hapsetmişsiniz. Helal olsun size. Zengin, beni buradan çıkartın. Söz bir daha size bir şey yapmayacağım. Bak söz veriyorum. Lütfen beni buradan çıkartın, yalvarırım. Alaaddin, seni o lambanın içinden çıkartırım. Ama bir şartım var. Tamam. Nedir şartın söyle. Söz veriyorum, hemen yapacağım. Söz veriyorum. Lütfen beni buradan çıkart. Fakire cücelik büyüsü yapmışsın. Fakiri eski haline çevireceksin. Eğer ki çevirirsen seni buradan çıkartırım. İyi de fakiri eski haline ben çeviremem ki. Onu sadece ve sadece özel bir iksir eski haline çevirebilir.
Nasıl yani? Ben hep böyle cüce mi kalacağım? <laughs> Lan beni karıncalar yer o zaman. Şuna baksana, karıncalardan daha küçüğüm.
O iksiri nereden bulabiliriz Alaaddin? O iksir sadece ejderhanın kulesinde var. Eğer ki o kuleye giderseniz iksiri orada bulabilirsiniz. Ama ejderha sizi öldürmezse. <laughs> Peki o kuleyi nereden bulabiliriz? O kule nerede?
Ben biliyorum, ben biliyorum. Kulenin nerede olduğunu ben biliyorum. Ben sizi götürebilirim.
Tamam, haydi gidelim o zaman.
Gelin takip edin beni. Ejderhanın kulesine sizi götüreceğim. Haydi gidelim.
Of, sonunda geldik. İşte burası. Aradığınız iksiri bu kulede bulabilirsiniz. Ama bu çok tehlikeli olacak. Çünkü burası Ejder'in kulesi. Çok dikkatli olmanız lazım. Eski haline dönmek istiyorsan bu kulenin zirvesine ulaşıp o iksiri almanız lazım. Yoksa eski haline dönemezsin.
Ama biz bu kuleye nasıl çıkacağız? Kocaman kule. Bizim buraya çıkmamız belki aylar sürer. İmkansız ya buraya çıkmak.
Evet, dedim ya. Ama isterseniz size yardımcı olabilirim. Benim babam önceden ejderha avcısıydı. Bir tek buradaki ejderhayı yenemedi. Buradaki ejderha babamı öldürdü. Eğer ki isterseniz size babamın ejderha kılıcını verebilirim. Gerçekten çok güçlü bir kılıç. Bu kılıç sayesinde ejderhayı öldürebilirsiniz.
Gerçekten mi? Eğer ki o kılıcı bize verirsen çok büyük bir iyilik yapmış olursun. Ne olursun o kılıcı bize ver.
İşte kılıç bu, alın. Dünyanın en güçlü ejderha kılıcı. Hiçbir ejderha buna karşı koyamaz.
Vay be! Gerçekten çok güzel bir kılıç. Bayağı da ağırmış. Şimdi biz bu kılıç sayesinde ejderhayı öldürebileceğiz ha? Öyle mi?
Evet ama dikkatli olun. O ejderha babamı öldürdü. Çok tehlikeli bir ejderha. Gerçekten çok büyük, dev gibi.
Tamam, sağ ol. Bu kılıcı kullanacağım ve işim bitince sana geri getireceğim. Bu arada benim adım Zengin, kardeşimin adı Fakir. Senin adın nedir?
Benim adım da Eren. Tanıştığımıza memnun oldum.
Ben de Eren. İstersen sen de bizimle gelebilirsin. Bu tehlikeli yolda bizimle olman bize güven verir.
Tamam, sizinle gelmeyi kabul ediyorum. Benim için de biraz aksiyon olur. Haydi gidelim. İlk baş şu kuleye çıkmamız lazım. O kuleden de ortadaki köprüden bu kuleye geçeceğiz. Sonra en büyük kuleden şu tepedeki yere ulaşacağız. İşte ejderha şu tepedeki yerde. Eğer ki oraya ulaşmayı başarırsak ejderhayı yok ettikten sonra iksiri alacağız ve fakir eski haline geri dönecek. Haydi gidelim. Bu gerçekten çok tehlikeli olacak. Ama aksiyon dolu bir macera olacak. Şuradan karşıya geçelim. Haydi gelin, hızlı olun.
Evet. İşte burası. Dikkat edin. Etrafta ejderhanın korumaları olabilir.
Arkadaşlar tişörtlerimiz çıktı. Tişörtlerimizden satın alarak bize destek olabilirsiniz. Tişörtlerle çekildiğiniz fotoğrafları Instagram sayfamıza atarak videoda çıkma şansı yakalayabilirsiniz. Tişörtlerin linki ve Instagram sayfamızın linki açıklama kısmında mevcut. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.